Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Eganzegan Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Happy Wheels'a kaldığım yerden devam etmiyorum biliyorsunuz. Çünkü Happy Wheels hani böyle bol haritalı, rastgele falan, hani öyle <laughs> hikayesi falan, hani haritalarında hikaye var ama hani öyle devam ettiğim walkthrough'lardan, hani walkthrough'sunu çektiğim, ya walkthrough da demek istemiyorum artık çektiğim videolara hani. Çünkü hani let's play daha çok hani isim vermek gerekirse, çünkü walkthrough'da adam direkt görevi yapar, sadece görev gösterir. Ben her bir altı gösteririm. Her neyse, konumuz bu değil. E, Happy Wheels'a e, devam ediyorum. Oynamaya devam ediyorum. E, bu bölümü aslında daha önce çekmiştim. E, ancak ne oldu? E, <laughs> ne bu e, bu saatte e, okunan ezana ne diyordu? Ne deniliyordu? Çünkü saat gecenin e, dördü hani. Hani sabah oluyor, hani yavaş yavaş güneş açmaya başlıyor. Hani o kadar cahilim e, şey <laughs> konusunda, böyle e, din konusunda diyeyim daha doğrusu. E, yani cahilim, onu kabul ediyorum. <laughs> Ya hani hepsine ya işte sabah ezanı herhalde. Ya ikindi öyle. Hep karıştırıyorum onları ya. <laughs> Yok böyle bir cahillik. Neyse. Şimdi konumuz e, ezanlar değil hani. O kadar merak ediyorsanız Samanyolu T V'de vardır büyük ihtimal. Şimdi bu arada dinle falan da dalga geçtiğim düşünülmesin hani. Yani her düşünceye, dine, e, her fikre, görüşe yani saygım vardır. E, sakın bir yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi konumuz o değil dediğim gibi. Eğlenmeye geldiniz buraya. E, o tarz şeylerle e, kafanızı sıkmayacağım. Ee, şimdi oynamayı planladım. Pokemon Training oynadık. Şimdi ilk üç haritanın e, diğerlerini de oynayalım. Combine'la e, Rezona, e, Rezonans. He yuh, Rezonans ne lan? <laughs> Rönesans anasını satayım. <laughs> Of, gecenin dört buçuğunda Happy Wheels çekmeye kalkışmanın e, dertlerini görüyorsunuz işte arkadaşlar. E, The Combine iki nokta bir çekelim bakalım. It's a level where you escape Combine, not so difficult, hopefully. This is a uh, dot version sonra. Ha tamam, boşver. Bizi ilgilendiren bir şeyler değil. O zaman bas. Oha, geliyor. Bas geliyor. Bas geliyor. Bas geliyor. Bas geliyor. Ee, arkadan biraz e, treble geliyor. Onu kısalım biraz. Hayır. Hayır. Heh. Hayır. Ha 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 ha. Hayır geliyor. Ya Combine geliyor. Combine ya lele ya lele. Kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Neyse, sonu görebilecek miyiz merak ettim. Da bu Combine sona kadar gittiği için görürüz. De işte sayılmıyor bu. Sayılmıyor bu. Oh yeah. Come on baby. Hit me baby one more time. Of. Of. Ay. O benim neyim lan? Kolum. Şu kalbim.
Çok ayıp etti ya bu. Çok ayıp ettin yani. Ya ben şu mouse çekmeyi her turda unutuyorum ya. Şöyle of ona ya şimdi gevezeliği bırakayım. Bas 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 bas. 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 Özür dilerim. Çok özür dilerim hepinizden. Bas bas bas. Çok özür dilerim amca. Çok özür dilerim. Bir combine se... Oo, amcanın götüne çok feci girdi o şey yalnız. Hadi hayır. Of. Ya. Ya ya ben sonda hani o dıt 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 ediyor ya, hani o sesi duymak istiyorum. Böyle böyle e, combine yardımıyla ölmüş bir şekilde gitmek istemiyorum hani ben. Anlıyor musunuz benim derdimi? Ya of. Yine giriyordu yalnız. Bas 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 bas. Hayır hayır evet. Heh. Amca çok özür dilerim. Bunu yapmam gerekiyor. Evet. Of. Ucuz atlattık hadi. Of. Evet işte bu. İşte bu. Combine gelmemiş daha yalnız. Bakalım gelecek mi, durun. Resume diyelim, Combine'ı bekleyelim. on sekiz buçuk saniyede bitirdik. Ben Combine'ı bekliyorum. Biraz bekleyelim. beş dakika, yani benim kronometrede beş dakika olana kadar bekleyelim. Gelmezse de durdururuz. Yani bitiririz. Hani diğer şeye geçeriz. Rezonansa geçeriz. <laughs> Hayır, rezonans ne ya? Allah'ım ya, tamam, bende beş dakika oldu. Ee, exit to menu. Hmm, tamam, combine'ı <laughs> yaptık. Şimdi rezonansta. <laughs> Allah'ım ya, rezonans dedim. Ne varlık bu. Ha, iyi ki rezistans falan demedim. <laughs> Rönesans lan. Hep birbirine benzeyen kelimeler yalnız. Bakar mısın? Rezonans, rezistans, Rönesans. <laughs> Ay, ay. Kimle oynuyoruz bu bölümü acaba? Aha, geldi başkan. Woo! Başkan geldi. Yaşasın başkan. Başkan. Çocuk parkına düştük başkan, görüyor musun halimizi? Yavaş yavaş. Bunlar çok tehlikeli. Of, özür dilerim. Bunlar daha oy vermediği için problem yok. Kafana göre öldürebilirsin. Oo. Oo, oo, oo. Tiyatro sanatını ne güzel de yok ettik öyle. Tiyatro ölüyor beyler. Tiyatro sanatı. Tiyatro sanatı ölüyor. Ve hepsi de yeni nesil başkanların suçu. Bakın bizimkine. Direkt tiyatrocuyu öldürüyor hani. Sanat değil. Direkt tiyatrocuyu öldürüyoruz biz.
Yalnız yazık oldu. O da hala fotoğraf çekiyor. Bakın nasıl öldü kocam. <laughs> Uf, kötü oldu bu. Milletle dalga geçersem başıma <laughs> gelecek bu yani. Heh, çıkar onu. Gerek yok. Onu da çıkar. Oha. Pizzadan e, çıkan pe- pizza hani pizzada hani peynir böyle takılır ya hani. Ya da tost, hadi bizden örnek vereyim. Ne pizza yemişim. Zaten amaç da o zaten pizzadaki. Ya tost, tosttan örnek vereceğim. Hani böyle taptaze tost yaparsın da kaşarlı ama sucuklu da olmaz hani o dediğim olay. Böyle aka, böyle kaşarı böyle uzar ya. O olaydı işte o biraz önceki. Baykuş Reis'i de o. Baykuş Reis'e çok rezil hareketler sergiliyorum. İnciciler beni dövecek. Baykuş Reis, çok özür dilerim. Bunları yapmak istemezdim ancak her şey izleyiciler için, anlıyorsundur umarım beni. Evet. He, oho, koçbaşı şeyde ne kadar ben kırarım bile. Hop, yavaş yavaş yavaş. Burayı yapabiliriz. Evet. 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 Heh. Şimdi bir dakika. Şurada. Ha, tamam. Eject. Z. Space. Yardır. Evet. Çözdüm lan olayı. Woo! Geber. Yavaşla, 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 yavaşla ve bitir. Woo! Yaşasın. Lan ilk seferde bitirdim ya. <laughs> Benim bundan önceki e, çektiğim videoda hani e, yükleyemediğim var ya, daha doğrusu silip de tekrar şu an çektiğim işte. Onda bunu e, o işte beş altı dakika şey sürmüştü. Combine bölümü iki nokta bir, Combine iki nokta bir bölümü sürmüştü yine beş altı dakika. Bu hani yirmi dakika olmuştu video ve bu hani e, ne kadar işte geriye kalan kısmını almıştı on beş dakika falan. Güzel espriler çıkmıştı ya orada. Keşke onu yükleyebilseydim ancak olmadı. Neyse, canımız sağ olsun. Orada güzel espriler vardı. Mesela o yaşlı amcayı öldürüyordum. Ondan sonra şeyden atıyordum hani Rönesans fuarı, Rezistans fuarından <laughs> atıyordum. Ondan sonra diyordum işte, ne diyordum? Unuttum. Yok lan, ne diyordum? Bir dakika, aklımdaydı lan. Buraya kadar, buraya gelene kadar aklımdaydı. Ne diyordum? Ha, bu amca, bu amca Rönesans'ın kendisini görmüştür diye falan. Öyle güzel bir espriydi hani, yapmak istiyordum bunu. Hani mut-, videoda mutlaka olsun diyordum. Oldu, evet. Ama an, o anda yapmadığım için bir dakika, o anda yapmam lazım. Anında da yapayım da hani. Yani içimde kalacak yoksa o espri, hani böyle çok feci şeyler olacak yoksa al. Bu ne ya? Ben sadece bir espri yapayım dedim sadece. Bölümü bitirdik, tamam. Bir espri için yani.
Bir espri için hiç yani hiç. Hiç ya. Hiç ya. Evet. Yalnız teyze lütfen çocuklarına bakar mısın ya? Öldürdüm lan çocuğunu, salladığın yok. Pedo bir gelip tecavüz etse ne yapacaksın? Hala böyle okuyacaksın mı? Allah belanı versin. Ha evet, gel amca. Amca senin yaş... Hani şimdi sen bu fuarda işin ne? Ha durun yapacağım durun. Sen bu fuarda işin ne amca? Bir dakika. Yani sen Rönesans'ın hani <laughs> kendisini görmüş bir adamsındır büyük ihtimal. Ha. Yani çık. Çık bu fuardan. Çık. İstemiyoruz seni. Rönesans'ın kendisini görmüşsündür ya. Ne işin var burada senin? Ha, söyler misin bana ne işin var burada? Evet, tiyatro sanatını tekrar bir öldürelim. Of. Ya ben neden görüyorsunuz işte karma, kötü şey yapınca, bak kötü şey yapınca kötü şey buluyorum. Gördüğünüz üzere tiyatro sanatını öldürdüm, bacağım koptu. Orada e, karı kocayla dalga geçtim, iki bacağım koptu. Demek ki tiyatro sanatını öldürmek e, karı kocayı karı kocayla dalga geçmek kadar e, ağır bir şey değilmiş. Onu gördük. Neyse, biz şuradan inebilirsek. Yalnız ben kaptırdım, oynuyorum tekrar. Çok zevkli lan. Yeah, yeah. Durun tekrar. Oradan çıkmam lazım. Fii. Oo. Öl. Tipinden gıcık aldım. Uf. Çok özür dilerim abla. Yalnız tecavüz etmem lazım biliyorsun. Uf ya, tecavüz etmek istedim ya. Nekrofili değil. Hayır, nekrofili olmak istemedim. Nekro hayır, burada durdurmam <laughs> lazım artık, çok saçmalıyorum. Ha, exit to menu diyelim. Yeni harita bakalım. Ee, bu arada önereceğiniz haritalar varsa arkadaşlar Happy Wheels'dan aşağıdan yorum atarak e, belirtebilirsiniz. Ee, hani söyleyeyim de sonra benim harita önerim vardı ya da ben harita yaptım nereden söyleyebilirim bilmem ne falan demeyin. Olay çıkarırım biliyorsunuz. Hani olay çıkarıyorum cidden. Ee, bakalım. Ee, ben e, canlı yayında bir harita oynamak istemiştim. Ee, onu oynayamamıştım. The Combine. Tamam, bu üçünü bitirdik. Ne, balkon terörü müydü? Neydi? Nerede o? Ha işte. Tamam, bunu da oynayalım. Just make some cool moves and save the replays. Try to discover. Ha. Ha bu yani öyle. Neyse, adamın dediğini en azından. Oo, bin dokuz yüz seksen yedi doğumluymuş. Hem de adı Corey'miş. Saygılar. Corey Glover. Ee, Living Colour'ın solisti. Ne öyle benim Slipknot'tan falan. Neydi lan o Slipknot'taki Corey neydi? Corey Taylor mı? Neydi lan? Unuttum. Ee, şimdi biz burada kimi alabiliriz? Evet. Sorumsuz babayı alacağız tabii ki de. Başkanla yeterince vakit geçirdik. Şimdi biraz sorumsuz baba alalım. Aa, baba. Wee! Aa, sıçramıyordu bu. Aa!
<laughs> Sıçramadığını çok geç. Of. Oha. Amca ne yapıyorsun sen? Niye öyle bir şey yaptın? Çocuğun ayağı gidiyor ya. Abi bir şeyler. Aa, kalp. E son yere ulaştık mı? Ulaştık. Ona bakacaksın. Uf, kötü oldu. Hala hala yağıyor. Hala, o gövde düştü, evet. Hadi hadi parçalar tamamlayabiliriz. Hadi diğer parçalar da gelsin. Hadi. Böyle yarım bırakmayın beyler. Heh, evet, bacak da geldi. Bakalım daha neler gelecek. Heh, çocuğun ayağı geldi. Biri çıkmış. Kırılmış. Yani çıkmış diyeceğim ben. Kırılmış çok şey. Şemsiye ne yapıyor ya? Siz de ne kadar malmışsınız, Allah belanızı versin. Önünüzde katliam oldu, hiç salladıkları yok ya. Sizin gibi insanlığa ben ya. Exit to menu ya. Sinir oldum. Bir, bir defa oynadım, yetti bana. Yeter. Evet. Bakayım ne oynayabiliriz başka. Ha, önereceğiniz var mı diyeceğim de hani canlı yayındaymışız gibi hissettim bir an. Önereceğiniz var mı? Ha, yok mu? <laughs> Falan. Limbo'yu deneyelim. Limbo kendisi de güzel oyundur. Umarım e, Hey there. Oo, Limbo'nun kendi gibi yapmış. Oha, iki hafta harcamış. Kesinlikle oyna oy- oynayabilirim bunu. Play now. Evet. Hadi bakalım. Hı. Aa, başkanla hem de ya. Süper. Yuuu. Of. Of. Evet, Limbo'nun kendisiyle aynı olmuş hani. A, a- baş, başkan tamam. Başkan tamam, senin böyle işkence çekmene katlanamıyorum. Neyse, Limbo'nun kendisi gibi yapıldıysa burada sıçramam gerek. Hayır. Sakin gidelim. Evet, sakin gidelim. Sakin. Sakin, evet, sakinim. Sakinim, sakinim dedim, lanet olasıca pislik. Şimdi. Evet. Ya ya siz daha bakın öyle. Ne? Oha! Fırladı gitti lan. Vay manyak. Evet, sakin gidelim. Hızlanmadan, hızlanmadan. Evet, sakin. Ana. Limbo'nun ilk turlarında böyle bir şey yoktu ki. Niye kandırıyorsun milleti? Lanet olasıca. Çok kötüsün. Oha. Oğlum ilk turlarda bunlar yoktu lan. Kimi yiyorsun? Herhalde oyunun tamamını şey etmiş abimiz. Aa, bitirdik. Bir dakika, yazı yazmış, durun. Hey there, thanks for playing my level. Ee, I spent I, evet, I da diyor. Bakın orada ne var? I. <laughs> Bakın görüyorsun şurada. I spent. <laughs> Of, iğrencim. Ha, neyse. I spent two weeks on it and worked really hard. I really do hope uh, you enjoyed it. Uh, so rate what you think it deserves. Şimdi hocam, e, sana bir açıklama getireyim.
Milletin duygularıyla oynuyorsun, bu bir. Bölümün başında dedim Limbo dedim, Candır dedim. Ee, ilk bölümden başlarsın dedim. İlk bölümden başlamışsın ama ilk bölümden devam etmemişsin. Hani o böyle e, vapurla geçtiğimiz yer. Oha. Low, di- low disk space diyor. Ee, ben uzatmayayım en iyisi çünkü az yer kalmış hard diskte. Onu yani belirtiyor. Her neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, uzatmayı daha çok isterdim ancak e, bu sefer hard diskte yer yok. Hani şarj olayını hallettik ama hard diskte yer yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bu arada yedi yüz yirmi p fark ettiğiniz üzere. Eee Happy Wheels videoları yedi yüz yirmi p ol-, olmaya çalışacak. Hani her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.